Filmlerinde falan.
Vallahi bilmiyorum.
Tabii, tekliflere açığız.
Teklif gelirse açığız yani.
Hemen teklifler gelir.
Oynayabilir.
Kadınlar Mezitli Belediyesi Örgü Evi'nde yaptıkları çalışmalar sayesinde yaşamın stresiyle baş etmeyi başarıyor. Her gün örgülerini, iplerini alarak örgü evinde buluşan kadınlar aile ortamında çaylarını yudumluyor, sohbet ediyor ve örgülerini örüyor.
Geliyor musun Mine Hanım?
Ben mi?
Ha.
Gelmeye çalışıyorum.
Yüzde var bile.
Altı yedi yüz lira mı ya çıkmasın.
Örgü evinde gerçekleşen buluşmaların kendilerine terapi gibi geldiğini dile getiren kadınlar, gerçekleştirdikleri sosyal etkinliklerle de birçok insanın yaşamına dokunuyor. Ördüklerini kış şartlarında vatan mücadelesi veren askerlere, kırsal kesimde eğitim gören öğrencilere ve başka şehirlerdeki ihtiyaç sahibi insanlara ulaştıran kadınlar, kendilerine böyle bir imkanı sağladığı için Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a teşekkür ediyor.
Her gün gelirim. Toruna bakıyorum bu arada ama sabahlarımı değerlendiriyorum burada. Neşet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladığı için, hanımlara bu imkanı verdiği için, değer verdiği için.
Ee, beraber güzel vakit geçiriyoruz, güzel örgüler örüyoruz, dostluk, arkadaşlık çok güzel. Bunu yansıtabildiğimiz için de hepsine teşekkür ediyoruz.
Örgü evi sorumlusu Şeyda Kritir tüm kadınları sosyal mesafe kuralları içerisinde maske takarak bir araya gelmeye davet etti.
Koşa koşa geliyor arkadaşlarımız sağ olsun. Burada çok mutluyuz. Ee, beraber güzel vakit geçiriyoruz, güzel örgüler örüyoruz, dostluk, arkadaşlık çok güzel. Bunu yansıtabildiğimiz için de hepsine teşekkür ediyoruz. Sabah onda açıyoruz, beşe kadar. Haftada beş gün, hafta sonu kapalıyız.
Örgü evine her geçen gün ilginin arttığının altını çizen Mezitli Belediye Başkanı Neşet TARHAN ise kadının sosyal ve ekonomik anlamda güçlenmesi için her fırsatı sunduklarını söyledi.